Biz ne oynuyoruz?
Jenga. Danga.
Ne oynuyoruz?
Jenga.
Duymadım.
Danga.
Tamam. Jenga duydum artık. Peki Jenga ne demek?
Akıl oyununun bir oyunu. Akıl oyununun şimdi ben oynayacağım.
Tamam, hadi Asya oyna.
Asya işte.
Evet.
Evet.
Harika. Düşürmeyelim. Dikkat et, tek tek.
Eylül.
Biri oynarken diğeri oynamasın. Düşüren çürük yumurta.
<laughs> Ben mi oynayayım?
Evet, sıradaki arkadaşımız Asya. Peki size bir soru.
Sor.
Kedilerin kaç tane kulağı var?
İki tane.
İki tane kulağı var.
İki tane.
Aa, çürük yumurta kimmiş?
Mavi.
Hadi bir daha yapalım. Olsun. Hadi bakalım.
Ama hepsi devrilmedi.
Baştan. Tamam, devam edelim o zaman devrene kadar.
Komple devrilirse çürük yumurtayı.
Tamam. Aa, artık yeter mi bu kadar devrildi?
Hayır. Yeter.
Hadi yine yapalım o zaman. Hadi bakalım.
Hadi. Deme yatalım.
Hep beraber baştan yapıyoruz. Hadi.
Ben şöyle.
İşbirliği içinde yapıyoruz. Birbirimize yardım ediyoruz.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Harika. Hadi bakalım.
Sıra Eylül'de. Eylül'den sonra ben. Neyse Asya.
Dikkat.